Evet, hepiniz hoş geldiniz. Telefonlarımızı sessiz aldıysak. Evet, bu bir iş görüşmesidir. Mümkün olmadıkça, yani çok aciliyet gerektirmedikçe giriş çıkış yapmayalım. Dikkatimiz dağılmasın arkadaşlar. Evet, bugün bir iş görüşmesindesiniz. Hayatınız belki dönüm noktası olarak yaşayacağınız bir gün. Birazdan size şirketimizi tanıtacağım. Birinci bölümde şirketten bahsedeceğim. Ve bu şirkette çalışanların kazanmış olduğu paralardan biraz örnek göstereceğim size. Ve sonrasında bu şirketteki çalışma planıyla alakalı benim iş ortağım Orhan Bey arkadaşımız size bu konuyla alakalı yardımcı olacak. Önce ben kendimi tanıtayım arkadaşlar. İsmim Abdullah Demirci. Ben aslen Dursunbeyliyim. Aile göçü nedeniyle Bursa'da büyüdüm. Askerden sonra kendi mesleğim olan, şu an yapmış olduğum olan kuryemiş mesleğiyle alakalı çalışırken bir akşam iş yerinin önünde oturuyorum. Bir arkadaşım geldi bana, dedi ki çok güzel bir iş teklifi aldım. Heyecanlandım bu işi görünce. Bu işle alakalı bana yardımcı olmanı istiyorum. Bana fikir verir misin? Sadece bu. İşe ihtiyacım yoktu ama paraya tabii ki herkesin olduğu gibi benim de ihtiyacım var. Ve sonrasında şirkete geldik, sizler gibi böyle bir oturduk, programı izledik. Birinci bölümde şirketten bahsettiler. Eğer anladıkları gibi ise süper. Şirketin yapmış olduğu birkaç ürün var. Onlardan bahsettiler. Dedim ki kullanılabilir. Herkesin hayatında olması gereken diye düşündüm. Ve sonrasında birinci bölüm biterken bu şirketteki çalışanların kazanmış olduğu aylık paralardan bahsettiler. Bu sefer dedim ki bu kadar da olmaz. Ben 4 kişi çalışıyorum. Bir ay boyunca kazandığım para maksimum diyelim ki 3000 lira, 4000 lira civarı. Burada 6000 gibi rakamlardan başlıyor. Şunu düşündüm kendimce. Acaba nasıl bir iş ya da bu paralar gerçek mi? Ya da bu paralar nasıl kazanılıyor? Merak ettim. İkinci bölüme kaldım. İkinci bölümde işin ticari boyutunu görünce şunu düşündüm. Dedim ki sabahleyin saat 7'de 8'de kalkıyorum. İş yerinde akşam saat 1'e kadar bekliyoruz. Değil mi? Biliyorsunuz birçok iş yeri geç saate kadar kapanmıyor. İnsanlar gelsin, alışveriş yapsın diye. Ve sonrasında kazandığım parayla orantı kurmaya başladım. Çalıştığım zamanla orantı kurmaya başladım. Program bittikten sonra arkadaşlarıma dedim ki ben bu işi yapmak istiyorum, bana yardımcı olur musunuz? Ne yapmam gerekiyor? Onlara birkaç soru sordum. Ve sonrasında dedim ki kendi iş yoğunluğumu anlattım onlara. Haftanın 2 gün değerlendirip bu işi yapabilirsin dediler. Yani cuma ve pazartesi. Haftanın 2 gün değerlendirip bu işi yapmaya başladım. Ve sonrasında şirketin 1-2-3 aylık çalışmasından sonra Bolu Abant'a gittik. Giden var mı Bolu Abant'a içimizden?
Evet. Bolu Abant'a gittik. Baktım ki hiç Balıkesirli kimse yok orada. Bu işi yapan dedim herhalde Balıkesir'de hiç kimse yok. Arkadaşlarla bir ortak karar aldık. Dedik ki Balıkesir'e gidelim, bu işle alakalı çalışma başlatalım. İnsanlar bu işi görmeyebilir, duymayabilir. Ama bizim görevimiz bu işi herkese anlatmak, ulaştırmak. Evet, o günden sonra hayatımda bir sürü değişiklikler olmaya başladı. En güzel tarafı da ben tatil yapamıyordum. Çok yoğun iş çalışan var mı? Evet, ben tatil yapma fırsatını bulamıyordum arkadaşlar. Bayramlarda bir gün, iki gün, üç gün. Bitti. Buna haricinde tatil yoktu bana. Çünkü sürekli çalışmam gerekiyordu. İşi takip etmem gerekiyordu. Bu şirkette tanıştıktan sonra yani bir yılda 5 kere, 6 kere 5 yıldızlı otellerde ve lüks konaklama yerlerinde 2 gün, 3 gün hem tatil imkanı hem eğitim hem moral motivasyon anlamında. Evet. Burada bir slaytla başlamak istiyorum programımıza arkadaşlar. Önemli olan çok çalışmak değil, akıllı çalışmaktır. Katılıyor musunuz buna?
Evet.
Biz bunu insanlara anlattığımız zaman hala daha ön yargılı olan arkadaşlarımız oluyor. Sabahleyin saat 7'de işe gidilir. Akşamleyin saat 8 gibi, 7 gibi mesai bitimine kadar çalışılır. Asgari ücret seviyesinde ya da 1000 lira civarında bir ücret. Peki bu yeterli oluyor mu? Kesinlikle olmuyor. Birkaç ay yetse bile artık yavaş yavaş açık vermeye başladığı için kredi kartı kullanıyorsunuz. Daha sonrasında kredi kartını ödemek için ekstra mesaiye kalmaya başlıyorsunuz. Sonrasında ödemeler sizi germeye başlıyor. Kendi maddi sorunlarınız eve yansıyor. Aynı şekilde işinize yansıyor. İş değiştirmeler, değil mi? Var mı böyle aramızda yaşayanlar? Kesinlikle vardır. Yani benim tanıdığım insanların içinde bile böyle var. Dolayısıyla verimli olamıyorsunuz. Ama bu şirkette bu fırsat vardı. Ben bunu değerlendirmeyi düşündüm. Haftanın 2 günü, 3 günü ya da maksimum 4 günü bu işi çok iyi değerlendirip akıllı çalışmaktır arasına, yani şu sarı olan bölgeye ben de girmeyi düşündüm. Evet, bugün buradaysam, hoş geldiniz. Kesinlikle bu konuyla alakalı, gelecekle alakalı sıkıntılarımı, problemlerimi gidermek için ideallerim var, planlarım var. Bunları hayata geçirmek için ben de bu haftanın belli gününü iyi değerlendirip hayatında ciddi bir anlamda değişikliği yaşayan insanların arasına girmek istedim. Cep telefonlarımızı sessiz pozisyon alalım, dikkatimiz dağılmasın. Evet, bu şirketin adı Forever Living Products. Daima sağlıklı yaşam ürünleri demek. İnsanların sağlığı ve ekonomik özgürlüğü için yeni bir yol. Bugün Balıkesir'de olmamın sebebi bu. Haziran'dan beri Balıkesir'deyiz.
Çok güzel bir çalışma arkadaşlarına sahibiz. Eksik olmasınlar. Evet, biz insanlara bu işi anlatmak istiyoruz. İnsanlara bu işi göstermek istiyoruz. Eğer ki gelecekle alakalı plan olan insanlar varsa bence doğru yerdesiniz arkadaşlar. Evet, şirket 1978 yılında Amerika Arizona'da kurulmuş. Sağlık ve güzellik alanında dünyanın 160 tane ülkesinde faaliyet gösteren köklü bir firma. 2001 yılı Temmuz ayında Türkiye'de aktif olarak çalışmaya başlayan ve o günkü Bakanlar Kurulu'nun onayı ve eski Cumhurbaşkanı Necdet Sezer'in imzasıyla bu şirket Türkiye'de resmi olarak çalışmaya başlamıştı. Görmüş olduğunuz beyefendi şirketimizin sahibi ve kurucusu. Zenginlik bakımından her yıl ilk 500'e girer dünya çapında. İsmi Rex Maughan. Çiftçidir, emlak kralıdır. Bursa'ya gittiğimizde Holiday Inn otellerinin biliyorsunuz Uludağ kampüsünde var. %60 hissedarıdır. Evet, şu üstte göreceksiniz arkadaşlar. Dallas dizisi çekilmiş olduğu yer bizim şirketin genel müdürlüğü. Ve bazı ülkelerdeki görüyorsunuz İrlanda, Ukrayna, Japonya, Romanya gibi bazı ülkelerdeki genel müdürlüklerimiz. Evet, sağ üst köşede görüyorsunuz İstanbul Mecidiyeköy'deki 9 katlı 3500 metre kapalı sahibi bir genel müdürlüğümüz var. Ve buna bağlı olarak İzmir, Antalya, Mersin, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerde şirketin genel müdürlük ofisleri bulunmakta. Evet, bu şirketin bir de cirosuna bakalım arkadaşlar. 1978 yılında kurulan şirketin cirosu 54 milyon dolar gibi rakamlarla başlıyor. Yavaş yavaş trendini yükseltiyor. Evet. Bu esnada 78'den bugüne bakarsanız dünyada bir sürü kriz yaşandı. Bunların birçoğunu biliyoruz değil mi? Milyon dolarlardan milyar dolarlara. Sovyetler Birliği dağıldı, Körfez Savaşı yaşandı, Arap ülkelerinde hala karışıklık var. Komşumuz Suriye'yi görüyorsunuz. Ve en ufak bir problemde, sıkıntıda borsaları görüyorsunuz alt üst yapıyor. Hiçbir krize etkilenmiyor ve yıllık 4.5 gibi bir büyümeyle 2012 yılı cirosu 2.93 milyar dolar. Evet, uzmanlar diyor ki doğru zamanda doğru iş yapanlar her zaman kazanır. Evet, 70'li yıllarda inşaat sektörü müthiş bir patlama yapmış. O zamanları bu inşaat sektörü alakalı çalışan firmalar, müteahhitler çok ciddi para kazanmışlar. Ve 80'li yıllarda bilgisayar, ilk bilgisayarı o yıllar tanımaya başlamıştık. Bugün bilgisayar artık hayatımızın her evresine girdi. Peki bu işe ilk adım atanlar şu an zengin insanlar oldu değil mi? Ve 90'lı yıllarda iletişim, biliyorsunuz cep telefonu ilk çıktığında kimse de yoktu. Dolayısıyla bunu hep zenginler kullanır diye söylüyordu insanlar. Ön yargılarımız hepimizin olduğu gibi zenginlerde de var. Bugün baktığımızda artık ilkokul çocuklarına kadar düştü. O gün bu işle alakalı Cep telefonuyla alakalı vizyonu gören 2 tane 3 tane firma biliyorsunuz bunları. Şu an holding pozisyonuna geldiler. Evet, küçük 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 firmalar şu an holding oldular. Ve 2000'li yıllarda internet hayatımıza girdi. Her köşe başı internet kafeydi. Artık herkesin evinde, iş yerinde ve biliyorsunuz cep telefonunda bununla alakalı istediği erişimi yapabiliyor. Farkındaysanız her 10 yılda bir sektör el değiştirmiş. Uzmanlar diyor ki öyle bir iş yapın. İnsanlar onu kullanmaya mecbur olsun ve hayatın her evresinde muhakkak kullanılması gereksin. Sizce fikri olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
Yiyecek sektörü olabilir.
Bravo. Başka? Bravo. Evet. <clears throat> Geleceğin en hızlı büyüyen pazarı sağlık ve beslenme deniyor. Yemek yemeden durulur mu? Mümkün değil. Hasta olacaksınız. Bir şekilde derdinize derman arayacaksınız değil mi? Evet. Almanların Borsa Online dergisi diyor ki biyotekte patlama var. Globus dergisi organik ürünler pazarı patlıyor diyor. Bunu anlayabilmek için çok uzman olmaya gerekmiyor. Sabahleyin televizyon programlarında hep bunlarla alakalı. Sağlık, bitkisel, organik doktorlar değil mi? Hep sağlıkla alakalı. Doğalla alakalı. Çünkü artık hayatımızda yaşamış olduğumuz problemler arkadaşlar. Doğa koşullarının bozulması, dengesiz beslenme ve şişmanlık, bu Amerikan hastalığı deniyordu bunun adı. Şu an artık Balıkesir'de bile her türlü bununla alakalı fast food tarzı iş yerleri var. İnsanlar dengesiz beslendiği için günden güne obeziteye doğru yol almakta değil mi? Hayatımızdan çıkaramadığımız kimyasal maddeler, egzozlar, bacalar, bunun yanında tarladan alınan her mahsulün her evresinde zirai ilaçlama yapılıyor. Dolayısıyla biz yediğimiz için otomatik olarak da bize geçmekte değil mi? Besinlerin besin değerini düşürmesi, eskiden bir tane portakaldan aldığımız vitamini şu an belki de 5 tane portakaldan anca alıyoruz. Evet. Beslenme sorunu bütün dünya ülkelerinin problemi. Bunu Dünya Sağlık Örgütü söylüyor arkadaşlar. Her 10 sağlık probleminden 8'in nedeni yanlış beslenme. Her 100 kişiden 48'i yanlış beslendiği için kalp krizi, felç ve kanser gibi nedenlerle hayatını kaybediyor. Bu dünya ortalaması, belki Türkiye ortalaması daha bir değişkenlik gösterebilir. Evet, bizim şirketimiz çözümü doğada buluyor. Gerçekten de öyledir arkadaşlar. Her şey topraktan var olur ve tekrar toprağa geri döner. Bizim şirketimizde birkaç tane üründen bahsedeceğim arkadaşlar size. Bunların ham maddeleri aloe vera. Daha önce aloe vera ile alakalı duyumlarınız ya da aloe vera ürünler kullananlar var mı? Evet. Arı ürünlerinde dünyanın %60'ına hakim bizim şirketimiz. Sağlığa faydalı deniz ürünleri ve 250'den fazla yararlı bitkinin karışımından ürünler elde ediyoruz. Burada aloe vera'nın barbadensis miller cinsi, çölde yetişen ve 300 üzerinde doğal sağlık kaynağı. Burada görüyorsunuz aloe vera'nın içindeki vitaminler, mineraller, insan vücudunun üretemediği asitler ve amino asitler mevcuttur. Evet, bu aloe vera nasıl yetişir?
Nasıl toplanır ve nasıl işlenerek bize sağlıklı bir halde nasıl ulaşır? Bununla alakalı bir videomuz var. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim.
İşlediğimiz aloe vera, Amerika Birleşik Devletleri, Dominik Cumhuriyeti ve Meksika'daki kendi arazilerimizde özel olarak yetiştirilmektedir. Aloe vera ürünlerimizin imalat sürecini de tamamıyla gözlemlemekte ve denetlemekteyiz. İşte bu yüzden sizlere her etapta maksimum kaliteyi garanti ediyoruz. Saf aloe vera imalatı özenli ve dikkatli bir çalışma gerektirmektedir. Bitkiyi elde etmek için ürün hasatı ve seçerek ayıklama işinin büyük kısmı elle yapılmaktadır. Forever Living Products bu nedenle tarlalarda ve işleme fabrikalarında çalışan çok sayıda yerel işçi istihdam etmektedir. Her bir aloe vera bitkisi öncelikle yetişmiş bir bitkinin köküne yakın bir yerden ufak çiziklerle alınır. Bu patch olarak adlandırdığımız çizikler diğer bitkilerin üretimine imkan verecek şekilde ayrılır. 2 yıllık bir bitki kökünü titizlikle gösterilen özenden sonra bu bitkilerin dış yaprakları ürün almak için yeterince olgun hale gelir.
Az ses verir misin?
Yeni yetişen yapraklar yine özenli bir şekilde bitkiden koparılmalıdır. Bu işlem el emeği gerektirmektedir. Zira yeni gelişen taze yapraklara zarar vermemek gerekir. Bitki toplayan bir kişi sap boyunca küçük bir çentik açar ve son derece dikkatli bir şekilde olgunlaşmış olan yaprağı koparır. Bir aloe vera bitkisi 3 ile 4 yıl arasında üretkendir ve toplamda 50'den fazla yaprak sağlar. Taze jelin en saf haliyle korunabilmesi için yapraklar seri bir şekilde koparılmak zorundadırlar. İşte bu nedenle işleme ünitelerimiz bitkilerin yetiştiği araziler üzerinde bulunmaktadır. Yaprakların soğuk suda defalarca çalkalanarak gerçekleştirildiği kapsamlı bir temizleme işleminin ardından yüksek basınçta yıkanmaya tabi tutulmaktadırlar. Nihai kesimden önce bütün istenmeyen maddelerden arındırılırlar. Her yaprağın durumu dikkatlice kontrol edilir. Kesilmiş bitkilerin uçları ve sivri yerleri olmak üzere tekrar kesilirler. Böylelikle jel özünü hazırlayabilmek için ilave bir son yıkama işlemi gerçekleştirilir. Jel özü çıkarılması işlemimiz, yumuşatıcı, laksatif maddeler içeren yaprakların dış kabuğundan aloe vera bitkisinin etinin özenlice ayrılmasını sağlar. Aloe vera yaprağının jel özünün içeriğindeki tortular elle işlemeyle çıkarılır ve sonra bu jel muhtemel şekilde içerisinde kalmış olabilecek sivri uçları ayıklamak için filtre edilir. Tazeyken sıkılır ve derhal patentli stabilizasyon işlemine tabi tutulur. Bu oksidasyonu koruma prosedürü yaprakların doğal kalitelerinin maksimum şekilde korunabilmesine imkan tanır.
Bir kez sabit hale geldikten sonra jel kalite kriterlerimize cevap verebilmesi ve bunları garantileyebilmesi için laboratuvarımızda son derece hassas testlere ve analizlere tabi tutulur. Kalite bizim başlıca kriterlerimizden birini oluşturmaktadır. İmalat birimlerimiz uluslararası kalite standartlarına göre sertifikalandırılmışlardır. Yüksek kalite gerekliliklerimiz bilimsel kurumlar tarafından aynı şekilde kabul edilmiştir. Ürünlerimiz saflıkları açısından Uluslararası Aloe Bilim Konseyi tarafından kalite onayı alan ilk ürünlerdir. Ürünlerimiz hayvanlar üzerinde denenmemekte, dermatolojik testler kozmetik ürünlerimizin mükemmelliğini tasdik etmektedir. Bunun dışında aloe veralı içeceklerimiz uluslararası koşer ve İslami helal sertifikalarına sahiptirler. Bütün analiz ve testlerden başarıyla geçtikten sonra aloe vera jeli özel olarak mühürlenmiş araçlarla Dallas şehrinde bulunan Aloe Vera of America isimli fabrikamızda imalat sürecine katılmak üzere işlenme ünitelerinden yola çıkarılır. İmalatın bütün etapları burada aynı çatı altında birleştirilmiştir. Araştırma geliştirmeden ürün formülü oluşturulmasına, ambalaj ve paketlemeden kalite kontrol laboratuvarına, depolama ve yükleme işlemleri de buradan gerçekleştirilmektedir. Böylelikle sürekli olarak kaliteyi kontrol altında tutmaktayız. Modern paketleme tesisimiz çalışma ekibi başına 400 binden fazla şişe paketleme kapasitesine sahiptir. Bu tesis saniyede birden fazla aloe vera içecek şişesini şişeleme, mühürleme ve ambalajlamaya imkan tanımaktadır. Bu kapasite distribütörlerimize ve müşterilerimize sürekli artan miktarlardaki ürünlerimizin teslimatını garantileyebilmek için kaçınılmaz önemlidir. Bütün ürünlerimiz otomatik paketleme ve ambalajlama işlemine tabi olurlar. Bu da bizim aloe vera ürünlerini, besin tamamlayıcılarının ve ürün grubumuzdaki arı ürünlerinin saflık ve kalite standartlarını en üst seviyelerde tutup devam ettirmemizi temin etmektedir. Üretilen arı ürünleri ve besin tamamlayıcıları Arizona'da Robson Arı Ürünleri tesislerinde paketlenmekte ve ambalajlanmaktadır. Araştırmalarımızın amacı doğadaki en gerekli, en faydalı maddeleri işlemek, sağlığınıza ve güzelliğinize hizmet etmek adına en kaliteli ürünleri piyasaya sunabilmektir. Amacımıza ulaştığımız anda yapılacak sadece bir şey kalacaktır. Size bu ürünleri özel bir şekilde ulaştırabilmek.
Evet, imalat sürecini gördünüz. Bizim şirketin üretmiş olduğu ürünlerin 160 tane ülkenin ilgili bakanlıklarından tek tek onayları vardır arkadaşlar.
FDA sertifikası Amerikan Sağlık Bakanlığı'na bağlı ilacı ve bitkisel gıdayı denetleyen en üst kurumdur. Evet. Sağlık Bakanlığı'nın ve Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın izinleri mevcuttur. Aloe Bilim Konseyi'nin aloe veralı ürünlere vermiş olduğu bir mühür. Kullanmış olduğunuz aloe veralı ürünlerde bu sertifikaya dikkat edin. Kabuklarıyla işlenmemiş iyileştirme özelliğine sahip aloe veralı ürünlere verilmiş sertifika. Müslümanlar için içinde alkol, domuz yağı ya da buna benzer Müslümanların tüketmediği hiçbir zararlı maddenin bulunmadığına dair bir madde. Evet, şirketin üretmiş olduğu birkaç üründen bahsedeceğim arkadaşlar. Size bunların hiçbirisi ilaç değildir. Doğal içerikli olduğu için tedavi sürecinde vücuda destekleyici verilir. Ve aynı zamanda vücudun doğal bağışıklık sistemini güçlendirdiği için kendi kendine onarımına yardımcı olur. Evet, şirketin ilk üretime başlamış olduğu 4 tane ana içecek var. Bunların hepsinin bir ortak özelliği vardır arkadaşlar. Bağışıklık sistemi güçlendirir. Biliyorsunuz bağışıklık sistemi çöken bir insanın maksimum hayatı 6 aydır. Tedavi ya da antibiyotik gibi çalışmayla maksimum 6 aydır. Hücre yenilemesini hızlandırır. Hücreler zaten bizim yaşamımıza vesile olan biliyorsunuz. Vücuttaki toksinleri atar. Nasıl ki evinizin bacasını, camını, halısını, kilimini temizliyorsanız insan vücudunda aynı şekilde temizliğe ihtiyacı var. Cildinizi güzelleştirir. Bununla alakalı çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. İnsanlar bununla alakalı estetik operasyonlar, cerrahi operasyonlar geçiyorlar değil mi? Enerji verir, ihtiyacımız olan enerjiyi karşılar. Açığınız varsa bunu tamamlamanıza yardımcı olur. Dışarıdaki Red Bull gibi içeceklerle mukayese etmeyin. Evet, kod 15 numaralı aloe vera'nın %96.27 saf içecek hali vardır bunda. Yorgunluk, bitkinlik ve halsizlik gibi sorunlarda her zaman sizi dinç tutar. Tip 2 şeker yani sonradan şeker rahatsızlığında 8 ay ya da 1 yıl kullanımdan sonra pankreası destekler, vücudun tekrar kendi kendine insülin üretmesini sağlar. Bu esnada hap ya da insülin kullanıyorsa bunu da bırakmasına yardımcı olur. Ve aynı zamanda oynak tansiyon da, biliyorsunuz oynak tansiyon sevinmeye, üzülmeye gelmez. Bununla alakalı çok iyi sonuç alırsınız. Evet, kod 34 beri nektar yumuşak doku rahatsızlıklarında içinde yaban mersini ve elma suyu karışımıdır. Karaciğer yağlanmasında iki kutuda net sonuç veren bir ürünümüz. Özellikle sigara içen insanların tüketmesi gereken bir ürün. Akciğerinizi temizler ve üst solunum yolları, astım, bronşit, nefes darlığı gibi sorunlarınıza ciddi çözüm sunar. Evet, kod 77 Peach and Peaches sindirimle alakalı sorunları çözer. İçinde güneşte kurutulmuş şeftali parçacıkları vardır. Bağırsak tembelliği, hemoroid ve basurda etkilidir. Midedeki reflü, gastrit gibi sorunlarınıza da iyi gelir. Evet, Freedom biliyorsunuz Türkçe karşıtı özgürlük demektir. İçindeki kondroitin ve glukozamin sayesinde azalan ya da Yok olan eklem sıvılarının tamamlamasına yardımcı olur. Yüksek enerji verir ve eklem sıvısı için iskelet sistemimizi destekler. Özellikle bu bacaklarda çok belirgindir arkadaşlar. Eklem sıvısı bittikten sonra kireçleme, menisküs gibi sorunlarla karşı karşıya kalır insanlar. Ve sonrasında kemik kemiği yemeye başlar. Özellikle bacaklarda vücudun ağırlığını taşıyamadığı için dışa doğru açılmalar olacaktır. Yani parantez bacaklar buna tıpta. Evet. Bu sıvı bittiyse bunun tekrar geri kazanması sağlar. Bunun bir içim ölçümü var. Gün içinde yarım fincan 3 defa tükettikten sonra bir de MSF kremimiz var. Kükürt yüklüdür. Bunu da dışarıdan ağrılı bölgeye, o rahatsız olan bölgeye dışarıdan uyguladığımız zaman vücut bunu 7 santim kadar içeri çeker ve oradaki sıvının hareketini hızlandırır. Evet, Pomeston Power mor meyvelerden elde edilmiş bir içeceğimiz var. Mor meyveleri tüketin derler genelde biliyorsunuz. Bunlar güçlü antioksidan içeren meyvelerdir. 7 çeşit mor meyvenin nektarı vardır bunda. Kansızlık ve anemi rahatsızlığında kan değerini yükseltir. Hücre yenileyici olduğu için kanser hastalığında çok ciddi şekilde faydası olan bir ürün. Kışın grip olmazsınız. A, C ve E vitamini vardır. İhtiyaç duyduğunuzda bunu enerji olarak kullanabilirsiniz. Bunun bir içim ölçümü var arkadaşlar. Kapağıyla günde maksimum 4 kapak. Aşırı tüketimini önermiyoruz. Evet, aloe vera'yı izlediniz. Aloe vera 12 yıl yaşar. 5-6 yaşına geldiği zaman şöyle sarı sabur diye bir çiçek açar. Aloe vera'nın adını belki şöyle duymuşsunuzdur. Yanık otu, güzellik otu, saksıcılar doktor, ölümsüzlük iksiri ya da sarı sabur. Kur'an-ı Kerim'de sarı sabur diye geçer. 5000 yıllık bir bitki. Evet, şirket bunu toplar, yanına tarçın, karanfil, rezene kakule, portakal kabuğu gibi karışımdan sonra şöyle bir sallama poşet çay yapar. En büyük özelliği 1 ya da 1,5 litre demlersiniz. Asabi ve sinirli insanları yatıştırır. Uyku düzensizliği. Akşam yattım, döndüm sağıma, döndüm soluma, saate baktım 2 olmuş, hala uyuyamadım diyorsa saat 10 gibi içsin bir bardak. 11'de kesinlikle rahat rahat sabaha kadar uyumasını sağlayacaktır. Hiperaktif çocuklara içirebilirsiniz. Alışkanlık yapmaz, kafein ve kalorisi yoktur. Evet, İsviçre'den ödülü halen şu an daha geçerli koruyor. Dünyanın en kaliteli diş macunu. 26 değişik bitki özünden oluşmuş olan aloe veralı propolisli. Aloe vera onarır, propolis korur. Ağız içi koruma yöntemi kullanıyoruz. Diş minesi yıpratmaz ve diş etini korur. Diş eti problemleri tartarı yok eder. Plak oluşumunu engeller. Ağız kokusunu giderir ve aftarda etkilidir. Özellikle biliyorsunuz bazı insanlar sabahleyin kalktığı zaman dişlerinden ya da midesinden dolayı nefesinde koku meydana gelir. Kahvaltıyı yapsın, nohudun yarısı kadar yutsun, yarım bardak su içsin ya da akşam yemek yediniz, midede şişkinlik, hazımsızlık ya da bir ekşime, yanma var. Aynı şekilde nohudun yarısı kadar yutun, yarım bardak su için. 5-10 dakika sonra çok ciddi bir şekilde rahatladığınızı göreceksiniz. İçerisinde hiçbir şekilde kimyasal bulunmadığı için ihtiyaç duyduğunuzda yiyebiliyorsunuz. Yeşildir rengi, tamamen doğaldır. Florit yoktur. Diğer diş macunları florit kullanırlar. Florit nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Kimyasal madde alüminyum suyunun çözeltisi elde edilen demiri bile eritebilme özelliğine sahip diş macununa koyarlar. Dişleri beyazlasın diye. Cam tozu, mermer tozu yoktur. Zımpara görevi yok. Dişleri minelerini çizmez. Çok kaliteli diş macunu kullanan var mı evinizde?
Sensodyne kullanıyorduk şimdiye kadar.
Evet, eve gittiğinizde Sensodyne diş macununu şöyle elinize alın. Yan tarafında kırmızı çizgiler içinde uyarı göreceksiniz. 12 yaşından küçük çocuklara kullandırmayınız ya da doktorun kontrolü kullandırınız. Yutulmaması gerektiği gibi ibareler göreceksiniz. Elinizdeki bir diş macunu, bir de uyarıya bakın. Yani kalp ameliyatı geçirmiş bir hastanın kullandığı hap değil. Ya da antidepresan hapı değil. Bir diş macunu değil mi? Çünkü içerisindeki kimyasallardan dolayı gelişim çağındaki çocuklarda kemik erimesi yapacağı için kullanması uygun değildir. Bunda hiçbir kimyasal yoktur. Diş fırçalaması gerektirdiği yaştan itibaren herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Evet, Aloe uçuklarda, sivilcelerde kullandığımız gözaltı torbalarında ve gözaltı morluklarında, arı ve böcek sokmalarında, ufak tefek kesikte, sıyrıkta, pişiklerde kullandığımız ve aynı zamanda hemoroidde de fitil olarak kullandığımız bir ürünümüz. Evet, cildinizin dili olsa size aloe vera derdim. Bu da aloe vera krem hali. Birinci, ikinci ve üçüncü yarıkta hastane tedavisine göre daha erken bir iyileşme sağlar. İçindeki lignin sayesinde yarayı aşağıdan yukarıya doğru iyileştirir ve kabuk bağlamadan, iz kalmadan kaybolmasını sağlayacaktır. Saç dökülmesi, deride dökülme, kaşıntı, egzama, zona gibi rahatsızlıklarda çok ciddi faydasını görürsünüz. Tıraştan sonra yüzünüze krem olarak uygulayabilirsiniz ya da ayak kokusu. Ayak kokan var mı? Kesinlikle kimse kokuyor demeyecektir değil mi?
Ay bütün gün ayakkabının içinde kokar bence.
Evet. Evet. Ayak kokusuyla alakalı önce First Spray. Bu da aloe vera suyu, 11 değerli bitki özü karışımı da var içerisinde. Önce ayağınıza First Spray uygulayın. 2 dakika bekleyin. Cildiniz kuruyacaktır. Sonra jelin krem uygulayın. Ayağınızdaki koku ya da akıntı varsa birkaç gün içinde hiçbir şekilde bunlardan eser kalmadığını göreceksiniz. Evet, propolis krem. Birazdan size propolisi detaylı açacağım. Geçmeyen yaralarda, iyileşmeyen yatak yaralarında, şeker hastaları yaraları hemen iyileşmez. Onları da kullanabilirsiniz. Sivilceli ve sorunlu ciltlerde kullanabilirsiniz. Ciltteki gözenekleri kapatır ve aynı şekilde ergenlik sivilcesi olan gençlerde de çok ciddi bir şekilde iyileşme sağlar. Aşağıdan yukarıya doğru tedavi edeceği için ergenlik sivilcelerinde ciddi bir iyileşme sağlar. Evet, kanıtlanmış sedef hastalığında iyileştirme özelliğine sahip ürünlerimiz var. Heat Lotion içindeki okaliptüs yağı sayesinde ağrılı bölgeyi yakar, ağrısız bölgeyi soğutur. Baş ağrısı, migren, sinüzit, diyelim ki başınız ağrıyor. Biraz alnınıza sürün, biraz ensenize sürün. 2 dakika sonra bir yanma, sonra serinlik, ağrının ortadan kalktığını göreceksiniz. Ya da bel ağrısı, burkulma, incilme, kronik ağrılarda aynı şekilde Diyelim ki beliniz ağrıyor. Biraz belinizden masaj olarak yedirin. Streç filmden sarın, sabaha kadar kalsın. Ya da ayağınız burkuldu, kolunuz ağrıyor. Sabaha kadar kalsın. Sabah kalktığınızda ağrıdan hiç eser kalmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Ya da grip oldunuz. Kışın özellikle çok başımıza gelen sorun. Sıcak suyun içine bir miktar karıştırın, onun buğusuna durun. Nefesinizin açtığını göreceksiniz. Evet, MPD bir tane temizlik ürünümüz var bizim. 1 litre konsantre bir ürün. Yarım kapak kullandığımızda 80 makine çamaşır yıkar. Yumuşatıcı, beyazlık için herhangi bir şeyde katkı maddesi gerektirmez. Tek bir ürün olarak yeterli olacaktır. Ya da tek bulaşık makinesinde kullanmak isterseniz bir çay kaşığı bir yılda bitiremeyeceksiniz. Ya da cam temizliği, yer temizliği gibi alanlarda kullanabilirsiniz. 5 litre suya yarım kapak dökün. Camları temizleyin, yerleri temizleyin. Sonra kirlenen suyu da evinizde çiçekler varsa onların diplerine dökün. Onları da beslesin. Cilt bakım ürünlerinden bir tanesinden bahsedeyim. 60'a yakın kremlerimiz var. Elimde kumanda büyüklüğünde adı ES, gözaltı torbalarında ve gözaltı morluklarında bir tüp bitmeden net sonuç veren bir ürünümüz. Evet, kilo almak isteyenlere ve kilo vermek isteyenlere ürünlerimiz var. Bir ayda 3 kilo 4 kilo kilo aldırtırız. Tamamen kök boyadan oluşmuş olan, hiçbir şekilde içinde kimyasal barındırmayan Sonya Color Collection Hollywood sinema setlerinin sponsorluğunu yapıyor. Özellikle yaz aylarında çok ciddi bir şekilde rağbet görüyor bizim ürünlerimiz. Kimyasal değildir, akmama özelliğine sahip su bazlı. Gelinler biliyorsunuz ağladıkları zaman, terledikleri zaman ciddi şekilde bununla alakalı sorun yaşadıkları için yaz dönemlerinde özellikle çok fazla rağbet görüyor. Arı ürünleri biliyorsunuz polen çiçek tozlarıdır. Genelde biz bunu bahar alerjisi yaşayan insanlara veriyoruz. Mevsimsel değişikliklerde alerjik reaksiyon yaşayanlara metabolizma bağımlılık kazansın diye 4/1 tablet olarak kullanılmaya başlıyor ve sonrasında artık metabolizma buna bağışıklık kazanıyor. Propolis doğadaki en güçlü antibiyotiktir. Detaylı açacağım arkadaşlar. Royal Jelly arı sütüdür. Ana kraliçenin beslenmiş olduğu bir gıda. Ana kraliçe bununla beslenir ve 4 yıl yaşar. İşçi arılar maksimum 3 ay yaşar. Ana kraliçenin beslenmesi bununla olduğu için günde 3000 tane yumurta yapar ve 4 yıl yaşar. Uzun yaşamın sırrı bundadır. Ve aynı zamanda metabolizmada çok ciddi bir şekilde faydası olan bir ürün. Sperm sayısıyla alakalı çocuğu olmayanlarda kesinlikle iyi sonuç veren bir ürünümüz. Evet, propolis doğadaki en güçlü antibiyotiktir. Arılar tarafından ağaçtan toplanan reçetedir. Bal arısı bunu toplar, metabolize eder ve kovanları bununla kaplar. İçine üretmiş olduğu madde bozulmasın diye. Biliyorsunuz bal bozulmaz ve son kullanma tarihi yoktur. Mikrop barındırmaz. Sebebi de propolisle kaplı olduğu için ve aynı zamanda